Bugün pratiklikte sınır tanımayanlar için 3 nefis ve pratik tarifim olacak. Cennet çorbası, manlama ve çikolatalı puding hazırlayacağız. Öncelikle çorbamızı hazırlamakla başlıyoruz. Cennet çorbamız için tereyağımızı eriteceğiz. Mısır unumuzu çok hafif kavuracağız. Karadeniz bölgesinde özellikle böyle çok sevilen, sık sık da hazırlanan bir çorba. Şimdi ise çikolatalı pudingimizi hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi burada önemli bir püf noktası, aslında çok kolay, pratik bir lezzet. Önemli püf noktası, bütün malzemeleri bir arada önce pişirmeden önce ocağa almadan bir karıştırmamız gerekiyor ki hem nişasta hem un bir pütürtü bırakmasın diye içerisinde. Unumu ekledim, nişastamı ekledim. Her şeyi ekliyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz pratik. Manlamam dediğim gibi Kayseri yağlamasına çok benziyor. Yoğurtlu, çok güzel, hem de yufkanın vermiş olduğu dış katmanında böyle hafif çıtır da bir lezzet. Hem pratik hem de çok leziz yemekleri, tatlıları, çorbası hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Mutlaka deneyin. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.